Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A Online videosuyla sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz yeni bir güncelleme geldi online'a. Artık eski Amerikan araçları, bazı araçlar var. Onlara modifiye yapabiliyoruz. Hidrolikten tutun da detaylı iç modifiyesine kadar, direksiyonuna kadar harika bir modifiye sistemi gelmiş. Bu videoda ona detaylı bir şekilde bakacağız. Eski update'leri es geçeceğim çünkü onlar zaten yeni değil. Ben son update'te gelen, e, modifiyelere göz atacağım bu videoda. Ayrıca, e, yine bu güncellemeyle gelen kıyafetlere de göz atacağız. Şimdiden iyi seyirler.
Abi göstergelerin rengini bile değiştirebiliyorsun ya.
Hadi canım. Ama bende şu an onlar aktif değil.
Evet.
Dur, upgrade dedikten sonra mı olacak o?
Aynen.
Hemen upgrade diyorum. yüz seksen beş bin basıyorum abi. Lan. Vallahi araba, araba kendinden geçti lan.
Aynen işte çok güzel değil mi?
Ee, şimdi nerede yapabileceğim şeyler? Oo, interior falan diyor. Dur, en baştan başlayalım abi. Adım adım. Armor'u zaten yapmıştım bunda. Brakes yapmıştım. O frenler, bumpers, front. Tamam. Bu şekilde kalsın. Aha, yeni tank falan ekleniyormuş arabaya. Secondary color, chrome tank. Chrome tank ekle abi. En pahalısı bu.
Looks okay to me.
<coughs> Motor. Of. Açıldı lan. Motor olarak hangisini alsam ya? Boyalı olanı mı alsam?
Oo.
Aydın, sen hangisini seçtin burada abi?
Hangisini?
Chrome'u mu alsam ya? Chrome daha hoş sanki. Ee, V sekiz motor.
Ha ben en sondakini aldım.
Painted diyorsun.
Aynen. Bir fark göremedim sen.
Ben Chrome alacağım abi ya. Onu Chrome daha bir hoşuma gitti.
Hani araba zıplıyor ya.
Hava filtresi. Uf.
Ön tarafta Neo mesela havaya zıplayınca ışık yerliyor.
Şu güzel sanki ya. Ama şöyle mi yapsam? Vertical Ram Pipes. Chrome Air Filter. Sanki bu daha mı iyi? Ama bu da böyle şey gibi oldu. Ekmek kızartma makinesi gibi. Sanki bu güzel ya. Tamam, bunu yapıyorum. Hem daha pahalı. Engine Tunes motor, motoru şey ettirme değil mi? Motoru e, güçlendirme olayı. Zaten onda en yükseği seçmişim zamanında. Egzozlarda falan bir şey gelmemiş. Başka neler gelmiş? Fenders dediğimiz şu tekerlerin oraya eklenen. Yok, sevmiyorum. Hood ön kısım. Ön kısma bir şey eklesem mi ya? Onlar şunu ekleyebilirim aslında. Ha, hoş duruyor bak. Şu. Tamam, bunu ekleyelim. Korna olarak
Bak yeni gelen kornalara bak.
loop'lar gelmiş. Oo, Liberty müziği var.
Efsane.
Şu şeydeki Kuzen Niko.
Bunlardan telif yemeyiz değil mi? Ve hidroliklere gel-, geldik abi. Baba sen bana en güçlü hidroliği ver. Four in a row. Bir defada dört kere mi zıplatıyormuş? Two by two, ikişer ikişer yapıyormuş. Quad. Abim sen hepsine hidrolikleri yükle.
<laughs> Hidrolik şart.
Yani trim. Trim ne ya? Trim design.
Arabanın üstü açık mı olsa kapalı mı olsa acaba?
Abi neler getirmişler böyle. Oğlum ha, ha, harika olmuş lan. Arabanın içini yapıyorum şu an.
Ha, dedim ya sana her şeyini <laughs> yapabiliyorsun ya.
Burak abi tam senin istediğin şey işte ya.
Ben
Sen, sen demiyor muydun bunu?
ben daha fırsatım olmadı girmeye.
Abi Vapidchino'nu al garajından getir buraya.
Getiremiyorum.
Deri mi yapsam ya?
Vapicino'm yok ki benim.
Satın al.
Voltic var. Virgo var. Chino Topless var. Chino Topless mi?
Yok, Vapidchino. Son gelen güncellemelerden bir tanesindeydi abi.
Abi o arkasına ses sistemini koyuyorsun, müzik değişiyor lan.
Aa ben
Hadi ya. Zaten biraz önce Aydın yanıma geldi. Ya abi görmemiş gibi e, deriden mi yaptırsam ya? Hem de şey timsah derisi. Krokodil timsahtı değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Aynen.
Abi tamam tamam ya, böyle tam böyle şeye döndüm. Yaptırdı. Ay elli dört bin. Bu neymiş? Ha, renk şeysi. Uf. Uuu.
A- ama değiyor.
Rengini bile oynarız. Kırmızı mı yapsam ya? İyice abartıp. Pembe var lan. <laughs> Beyaz var. Yellow. Bakayım başka neler var. Racing green. <coughs> Green. Aa, blue da güzelmiş aslında. Diamond blue. Aa bak bu güzelmiş aslında. Hoşuma gitti. Ay bu ne lan? Yaptırabilirim ya. Fırlama arabası yaptırıyorum şu anda. Dört kişi bineceğiz buna abi. Arka camı açacaksınız. Diz önünden geçeceğiz işte.
Kıska.
<laughs> Kız sesi önünden. Frostbite. Abi ben bunu yaptıracağım ya. Ama ucuz ya. Ucuz adam ucuz şey yaptıramayız biz. Ama benim hoşuma en çok o gitti ya. Ne yapacağım şimdi? Tamam bunu yaptırıyorum abi. Bu güzel. Hem aynı benzer renk hem daha pahalı. Ornaments. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Şimdi ornaments'e bakalım. <laughs>
Nerede yaptırıyorsunuz?
Nasıl gülüyor Allah ya.
<laughs> Heykel, heykel şey koy. <laughs> Bunun kafası oynuyor. <laughs> Kafası oynuyor mu peki?
Neyse.
Birisi denesin bunu ya. Şeye getireceksin. E, M'ye bas. O en sağda çıkan uygulama var ya. Set location de. E, pardon, find us de. Aşağıda waypoint var. Set waypoint. Veyahut da benim olduğum yer. Aracı getiriyorsun oraya. Tamam, bitti işte. İlk başta bir uzun uzadıya konuşuyor yarım saat. Lamar abimiz. Mecbur dinleyeceksin. Aa işte bu. Kedi yok mu ya? Hangisini yapsam ya? Yasin sen hangi heykeli koydun oraya? Heykel diyorum ya. Bunlara ne deniyor? Kafasını sallayan oyuncaklar var ya. Gerçi bu sallamıyor galiba.
Ha, dur bir dakika, az önce koymuştum ben.
O kafasını sallıyor mu?
Unuttum. S- Bilmiyorum ya. Dikiş dikkat etmedim. F P S'de sürmedim ki arabayı. Ama büyük ihtimal oynuyordur ya.
Ya hiçbirini beğenmedim ya. Kedi köpek niye koymamışlar buraya? Dur bir dakika, onu sonraya bıraktım. Deals. Oo, gösterge renkleri. Oo.
Abi arabayı full yaptım ya.
Ya abicim bir elini çeker misin ya? Çek elini, göstergeleri yapıyoruz. Göremiyorum. Şu elini nasıl şey ettirebilirim? Move kamera. Heh, tamam. Benim hatammış. Şuradan hemen bakalım. Oo, güzel güzel şeyler var ya. Beyaz kuru kafalı güzel aslında. Onu yapabilirim. Aynen. Beyaz kuru kafalı benim hoşuma gitti ama biraz ne bileyim. Kuru mu? Şu nasıl?
Ulan üç milyonum vardı, iki milyonum kaldı ha.
<laughs> Abi ben bunu yapıyorum ya. Bu daha bir hoş sanki. Ama bu da baykuşa benziyor ya. Abi bu güzel ya. Bunu yaptırdım, dayanamıyorum. Steering wheels. E, direksiyon kolunu da mı değiş? Yok artık.
Aynen. <laughs>
Oo abi. Niye bunu başında yapmadınız ya? Of. Aa bu ne lan?
Değil mi?
Zincir falan var ya. <laughs> Şu güzeldi sanki. Bir dakika dur.
Ben şey koymuşum ya. Beyzbolcu.
Kafası sallanıyor mu peki?
Bilmiyorum ki.
Şu tahta güzel ya. Ben bu tahtayı yapabilirim. Zincir ne ya? İnsanın eli üşür. Sevmedim onu. Bu tahtadan mı yapsam, bunu mu yapsam?
Tahta yapıyorum ya. Klasik Şahin şey işte. Tamam. O vites kolunu da mı değiştiriyoruz? Yoksa nerede vites kolu yok arabanın? Ha, ekliyoruz. <laughs> Silah şeyleri var lan. <laughs> Mikrofon şeyi var. El bombası. İlli memati'yi mi koysam ya? Bu neymiş? Piston. Tamam, pistonu koydum abi. Piston aşağı indi şeysi var ya, ondan dolayı onu koyacağım. Bu neymiş? Ha, arka tarafa yazı. Buraya ne lan? Oo, neonlu olanlar da varmış. Dur bakayım. Vagos, San Andreas. San Andreas'ı koyarım ya. Tamam, bu Illuminati'ye daha çok benziyor. Bunu koyarım. Bu daha iyi. Venice. Ama bu ışıklı ya. Şunu bir dışarıdan nasıl bakabiliyoruz? Şu neonsuzlarla arasındaki farkı görmek istiyorum. Hmm, neonlar yanıyor. Şu güzel ya. Ben bunu koydum abi. Tekrar sen beni içeri al abi. Hı. Light color. Aa, gösterge ışıklarını da yapıyoruz. Abi çok iyi olmuş ya. Gerçekten güzel olmuş. Diamond Blue yapıyorum ya. Gösterge arka planla aynı olsun. Çok yavaş basıyor ama bak. Bastım enter'a, on saniyede bekliyorum. Heh. Ama bu daha mı güzelmiş ya? Ben bunu beğendim ama. Şimdi oraya ben şey koyacağım ya. Kedi yok mu ya? Niye kedi koymamız bir insan buraya? Tamam. Bunda niye hala yıldız var abi? <coughs> Ha, bir tane free'miz varmış. Ha, non'muş o. Herhalde free olacak. Başka neler var bakalım. Livery diye bir şey var. Oo, paint shop. Of, güzelmiş.
Abi o kadar çok şey var ki az önce gördüğüm şeyi bulamıyorum ya.
Ah. Abi. Ben buradan fakir olarak çıkacağım, o kesinleşti. Ya şimdi bu çok hoşuma gitti benim. Bu da güzel aslında.
Ama iç tasarımını ona göre yapmadım. Nasıl? Ya ben yaptım ya. Bana ne, dayanamıyorum. Abi, Oo, plakayı falan da şey yaptırabiliyorsun artık. Kuru kafalı güzel aslında ama. Bu neymiş? Pitbull. Kuru kafa yaptım ya.
There you go.
Evet. Vanity plate ne? <coughs> Yok abi, uçan kedi. Beni, beni kim ya? Beni kim? Tamam, oraya ayarlamıştık zaten. Tamam, onlarda sıkıntı yok. Boyayla hiç uğraşmayacağım. Bunlar zaten. Trim color nedir? Ha, iç tasarım. Roof'una neler yapabiliyoruz? No roof açabiliyormuşuz. Keşke e, şey olsaymış ya. Böyle daha güzel oldu sanki. Abi üstünü çıkardım arabanın. Bunlar da zaten en yükseği seçmişim. Bunlar yeni gelen ayarlar değil. Of, bagajı yapıyoruz şimdi. Daha bitmedi mi ya? Daha ne kadar sürecek bu? Of. Şu güzel ya.
Abi doksan binlik korna var ya.
<laughs> O şeylere gel ya, müzikleri, onlar çok güzel. Bu değil de şu güzel. Ya ben aslında bunu daha çok beğendim ya. Hmm, bunun da neonu varmış. Tamam, neon olsun abi. Ben neon, neon olacak.
It's in there.
Yani orayı bir şey ettirelim. Turboyu aç. Tekerleklerde yeni bir şeyler mi gelmiş? Yok. Ona gerek yok. Tire smoke. Bilek değil abi. Şunu biraz şey ettirelim. Lise önüne gideceğiz çünkü. Ne yapalım bunu ya? Blue var. Blue olsun. Arabanın rengiyle uyumlu.
User disconnected from your channel.
Kim düştü?
Aydın yine düştü.
Oh yaptım, canavar gibi oldu lan araba.
Önceleri değiştirmiyoruz.
<laughs>
Tekerleği ne yapsam? Tekerleri de maviye boyasam mı ya? Dur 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 boyayacağım ben onu maviye. <laughs> Ama çok güzel olmuş ya.
Güzel zıplıyor ya.
Ne, ne, neyle yapıyorsun zıplamayı? Çıkmak istiyorum abi.
X'e basılı tutuyorsun.
Zaten fakir kaldım.
Neredesin sen şu an?
Ben tek başıma bir serverdayım.
Hadi ya, gelseydin ya bizim server'a. Vay, kolun <laughs> elini falan koyuyor cama, biliyor musun? X'e basılı tutuyorsun. Uuu. Nasıl yapıyorsun şimdi?
Shift'le C T R L ön arka zıplatıyor. A D'de sağ sol zıplatıyor. Böyle sürekli basarsam güçlü zıplatıyor.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Dur dur, arabanın önünü kaldırdım. <laughs> Arabanın arkası yere sürtünüyor lan. Ha, hızlanınca elini içeri alıyor. Tamam. İşte lise önünde yavaş geçtiğimiz için elini cama koyacak. Koy abim cama elini. İşte elini cama koy.
Los Santos Kız Meslek Lisesi.
What's up with you?
<laughs>
<laughs> Ha şöyle. Aa, niye bu korna bu? Korna, ha, kornayı yapmayı unuttum ya. Hemen iki dakika kornayı yapıp geliyorum. Bu kornayla gidilmez mi meslek sesi önüne? Ay, kız sesi önüne. Hemen geliyoruz, dur bir dakika.
Lay it on me. What am I doing?
Geç kalmış bir güncelleme gerçekten. Repair mi?
Looks better than a minute ago.
Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Musical. Müziklerde yeni bir şey gelmiş mi? Yok değil mi? Sadece loop'a gelmiş.
Görmedim ben, dikkat etmedim.
Abi ben e, Liberty City'yi yaptım. Şimdi şehre çıkıyorum. Gelsene benim server'a ya, beraber takılalım.
Geliyorum. Aynı serverda mıyız? Evet, aynı serverdayız.
Vay be, millet efendileşmiş. Kimse bana sataşmıyor şu an. Gerçi milletten uzaklaşayım. Ben bir evime doğru gideyim abi. Garajım nerede benim?
Ben senin oraya doğru geliyorum. Senin garaj ha- ne, neresiydi?
Ee, hangi evime gideceğimi şaşırdım şimdi, biliyor musun?
<laughs>
Weasel'a gidiyorum ya.
Ha tamam, hadi gel.
Ama yani hızlanmıyorum şu eli camdan indirmesin diye. Biraz da içeriden söyleyeyim şu arabayı. Abi bir dakika. Kamera tuşları ayarlamamışım daha. Kırmızıda geçerim tabii. Bu araba sende olsa sen de geçerdin.
Aa, kafasını sallıyor lan. <laughs>
Sallıyor mu?
Ee.
Ha.
<laughs>
Aynen, arabayı zıplatınca daha güzel zıp. Ya şerefsiz, arabamı çarptın.
Gir garaja tekrar beleş tamir.
Yolun ortasında duruyordum, araba geldi çarptı ya, göz göre göre.
Aynaları da yapsalar güzel olacak aslında. Aynalar sende görünüyor mu? Ben de en yükseğe getirdiğimde de gözükmüyor sanki.
Neredesiniz gençler?
Ha, arabanın aynası.
Gelsene Weasel'a. Sana arabamı vereyim Burak.
Gözüküyor hacı aynadan. Ultra da benim. Ama çok şey değil hani.
Gözüküyor mu?
Çok net bir görüntü yok.
Ben geldim Weasel abi. Ama bu kıyafet olmuyor ya. Dur bir dakika, iki dakika kıyafetimi değiştireceğim.
Aynen, bir şeye gidelim de.
Yeni kıyafetler geldi mi? Sen misin yanımdaki?
Aynen.
Dur dur. Sen niye şeyde geziyorsun?
<laughs> Aa, aa, adamlar vuruyor o yüzden.
<laughs> Pasiftesin sen ama ya.
Dur.
Hacım beni bekle, benim araba fazla hızlı gitmiyor.
Benimkiler geleyim hemen iki dakika şu kıyafetlere bir bakayım da. Oha, millet arkada çatışıyor ya. Tabii ki kurallara uyuyoruz. Park yerine park ediyoruz. Şöyle biraz yanaşayım da insanlar da park edebilsinler.
Siz pasif misiniz?
Oğlum öldürecekler bizi ya.
Pasife geçebilirim ama ya. Bu millet manyak. Birbiriyle savaşıyor.
Oha.
Come in, look around.
Oha.
Allah, pasife geçtim abi.
Selamun aleyküm. Ben de geçeyim abi. Dur bir dakika. Nasıl pasife?
İçeride mi çatışıyor onlar? Çatışıyor lan onlar.
Selamun aleyküm ablam. Şöyle arabama uygun bir kıyafet arıyorum.
Come in, look around.
Abla bana da bak. Alo.
Ş- abla benden geldi. Bana da versene.
Bu nasıl?
Ablaya bakamıyorum ya. Abla.
Oo, Lowrider tişört varmış. Takım varmış.
Anlar mısın abla?
Hani ya? Nerede? Nereye gelmiş?
En altta.
You can't afford to shop where I work.
Aha bir şey dedi bana. Abi
Aa, yeni şey gelmiş. Oo adamım ya.
Of.
Tamam.
Uh, let me know if you need help.
altmış beş bin verdim aldım kanka.
ne gelmiş?
Baksana bendekine.
Hangisini verdim? altmış bir.
Love Ride.
Hangisini aldın?
Ha.
Bak bir bak.
Dur bakacağım. altmış yedi bin drift'i mi aldın?
Adını bilmiyorum ya.
Oğlum neyi aldın lan? altmış yedi bine bir şey yok ki.
Bir baksanız.
En aşağı indir e, takımlarda. Yeni kıyafetler gelmiş.
Bu mu altmış yedi bin?
Evet.
Allah Allah.
Zenginim hacım. Altın saat, altın kolye.
Ya ya yani.
Ee, yeah yeah.
altmış yedi bin değil ama ya.
Sanki bu yok ya, beğenmedim.
Emin misin? altı bin yedi yüzdür belki lan. Dur bakayım bir.
altmış yedi bin, altmış yedi bin.
Vallahi mı?
Hı hı. Altın var abi. Altın giymişsin baştan aşağı. Ayakkabılar falan yakıyor yani.
Bu iyi ya. Bunu mu giysem?
Aynen altmış yedi bin.
Allah Allah, ben altmış yedi binlik bir şey göremedim.
Yeehaw.
Şeye geleceksin. Lowrider'a geleceksin.
Aha. E,
Anladım da orada yok ya.
Var abi var. Ben şu an görüyorum.
Belki de levelim yetmiyor benim.
buralarda oğlum millet fena çatışıyor la.
Yeter yeter. Başka bir şey yok mu? Gelmemiş mi? Bir de şunlara bakalım bakın. Belki bunlarda da gelmiştir. Jeanslere gelmiş mesela. Ne gelmiş? Bu ne be?
Ben daha öncekilerin hepsini almışım.
Aa.
Almadığım hiçbir şey yok.
Bilal.
Hadi ya.
Bilal.
Efendim reis.
Ç- Baba.
O ne be? Ta chicken mı o?
Ha.
Ta- tavuk hareketi mi gelmiş? Bakayım bende neler var.
Bak.
Bende yok o ya. Bende bu var bak. <laughs> Benim klasik.
Bak. Bak şu da var.
Dur bir dakika. Nasıl yapıyorsun ya? Ben... Ha. Mi, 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 mi.
Bir tane şey eklemişler. Güzel.
<laughs>
Ben modifiyeciye geldim lan. O derece. Şu an orası adam kaynıyor biliyor musun?
Neon lamba güzelmiş ya.
Sen
Neredesin Yasin? Arkamda mısın?
Oo oğlum gece gece çok güzel parlıyor lan.
Gece çok güzel parlıyor aynen.
Ben yazı yazdım, magnetik kırmızı gibi ma- parlamaya
Bakayım.
o kanka
başladı.
Bakayım.
buralara gelin lan.
Oo çok güzel lan. Ben de ondan yaptıracağım.
Acayip parlıyor.
Ben de ondan yaptıracağım.
<laughs> Manyak güzel oğlum.
Bana ne? Bana ne?
Kanka buraya gelin, buraya buraya.
Bana ne? Senin jantlar da çok hoşuma gitti ya. Onlardan da yaptırmak istiyorum.
Burası fena kaynıyor.
Bir daha işaretli mi sende?
Biliyorum.
Tamam.
Yanlış mı biliyorum? Doğru yere gitmiyor muyum ben şu an?
Araba, arabayı soktum.
Bilmiyorum, ben de bakmıyorum da seni takip et.
Gel gel biz har Yasin biz burada doğup büyüdük.
<laughs>
Aha! Adamın arabasına bak.
Oo, minibüsler almış o. Oo, hacı biz de yapalım lan.
Nice, nice one. Nice one. Edok. <laughs> That's very good.
Oo oğlum süper ya.
Ya bir dur tövbe yarabbim.
<laughs> Kim ezdi lan seni?
Dur, bu yine vuracak. Fail. <laughs> Fail.
Ben kaçıyorum hacı buradan.
Fail oldu.
Çok fena fail oldu ya adam.
Abi adam müthiş minibüs yapmış ya.
Abi süper olmuş ya.
Dur abi ben de alacağım bir minibüs.
Oğlum
Param yeterse bundan da yapayım bir videoda buna. Bu minibüse.
param yetmiyor lan hiçbir şeye.
Abi içine baksana.
Abi minibüs otuz iki binmiş zaten ya. Hemen alıyorum bir tane.
<laughs> Şuraya baksana, kekolar toplandık. Bagajı nasıl açıyoruz? Ha, şuradan mı açıyorduk? Bak bak Yasin, Yasin bak şimdi abi.
Ha, bagajı nasıl açıyoruz hacı?
Gel gel.
Oğlum adam ne güzel araba yapmış.
Gel gel.
Bu ne böyle? Oğlum adam alevli malevli araba yapmış lan.
Yeah. Yasin. Bak. Ya abi şimdi bu oldu mu senin bu arabayla gelmen?
E nasıl?
Adamın geldiği arabaya bak. Nasıl olmuş bak bak.
Oğlum bagajı nasıl açıyorduk ya?
M e,
Ha?
Vehicle doors
Evet.
e, all. All dersen hepsini açar. Bak mesela sadece bagajı kapattım.
Ha.
Hood'u kapatıyorum. Ya, şimdi böyle trollemek ya yakışıyor mu burada, ne güzel.
Hoppa. Hoppa.
<laughs> Keşke birkaç tane müzik yükleme olsaymış kornaya. Abi süper olmuş ya. Gerçekten hoş. Gece hele. Gece çok daha güzel de ışığım sönük olmasa daha iyiydi.
Şu adam da çok güzel şekil yapmış lan.
Hangisi?
Şu Silink S Y S. Baksana abi arabasının adamı.
Sen neredesin ya? Ha, bu mu? Benim şu minibüs çok hoşuma gitti ya. Ben gireyim de şu... Neyse onu artık bir, bir sonraki arabaya yaparız.
Galeri. Lan kafamı kırdın lan. Lan kafamı kırdınız.
Ben mi kırdım? Açık kapımla.
<laughs> Bilmiyorum, biri kafamı kırdı. Kapım kırıldı.
Hi everyone.
Abi dur ben şey... Aa, polis ölmüş burada.
Abi gel gel şu minibüse bak ya.
Abi minibüs e- efsane ya, efsane.
Of, içine bak abi.
Evet, bu minibüse modifiye videosu da gelecek arkadaşlar. Ben dayanamam, yaparım bunu. Burak.
<laughs>
Abi şunu görsen var ya,
Ha.
Vallahi ben de aldım bir minibüs.
hayran kalırsın. Evet arkadaşlar, bu videonun artık sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No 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 no. Abi çok pis kaptırıyoruz ya. Hayvan gibi bayrak alıyorlar.
B araba ya.
Geldiler B.
Geliyorlar.
B bir tane düştü. Gösterme kendini, gösterme.
Bilal sende. Bicycle.
Gole bak. Gole bak. Gole bak be. <laughs> Ah kulağım. Kabloya vurdum. <clears throat>